Selamlar dostlarım. Ark öğretici video serimizin bu bölümünde endüstriyel öğütücüyü anlatacağım. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Daha sonrasında ne için kullanıldığını, ne işe yaradığını anlatacağım. Hemen videomuza başlayalım. Vakit kaybetmeyelim. Fabrikatörümüzü açıyoruz. Fabrikatörde üretebildiğimiz bir malzemedir bu. Ö yazdım ve endüstriyel öğütücü karşıma geldi. Arkadaşlar kristal, metal külçe, petrol, polimer, çimento harcı. Şimdi kristal toplamaya gideceğiz. Metal külçeyi zaten nasıl yaptığımızı önceki videolarımızdan biliyorsunuz. Petrol toplamaya gideceğiz. Polimeri penguenlerden alacağız. Çimento harcını da ayrıyeten anlatacağım. Hepsini, buradaki malzemelerin hepsini anlatarak göstereceğim. Seriden kristalimizi toplamaya gidelim. Nerede benim kuşum? Kristal topladıktan sonra organik polimer toplamaya gideriz. Çimento harcını da kitin keratini taşla birleştirerek yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan hemen kristalimi alacağım. 2000 tane kristal istiyordu. Şu terizine dikkat edelim. Şurada son bir kristal alarak buradan çıkıyorum. Metal külçeleri rafineri ocağımızda ya da büyük fırınlarda metal madenlerini, yani madenleri de şöyle göstereyim hatta. Şunlar metal madeni. Metal madenlerini topluyoruz. Rafineri ocağında eritiyoruz. Metal külçe oluyor arkadaşlar. Şimdi seriden hızlıca vakit kaybetmeden penguenlerin oraya gidelim. Organik polimerimizi toplayalım. Metali anlattık. Çimento harcı da dediğim gibi çitin keratini taşla birleştirmenin sonucunda kimya tezgahında ya da mortarda, yani harç ve havanel ile yapabiliyorsunuz. Evet, şurada penguenler var. Şu kurdu şuradan alırsam penguenleri rahatlatırım diye düşünüyorum. Bizi rahat rahat alamadım. Sağ kliğim çalışmıyor nedense. Biz de almadan öldürürüz o zaman. Şimdi arkadaşlar pengueni öldürüyorum. İnip topluyorum.
40 tane. Zaten çok istemiyordu sanırım. 200 tane istiyordu. Hemen biraz topladıktan sonra. Bunları daha fazla toplamanın yöntemleri var. Sopa kullanabilirsiniz. Sopayla fazla verir. Ya da elektrikli testere kullanabilirsiniz. Oyunda bulunan testereden kullanabilirsiniz. Ben sadece gösterme amaçlı topluyorum. Yani penguenlerden bu şekilde elde edebiliyorsunuz. Daha fazla oyalanmak istemiyorum çünkü. Videonun çok da uzamasını istemiyorum. Sizlere kısaca göstermek istiyorum ben. Kristali aldım. Metal külçe base'imiz de eridi. Çimento harcımız var. Polimerimizi topladık varsayıyorum. Zaten base'de vardır. Yoksa da zaten üzerimde üreteceğim. Fabrikatöre bütün malzemeleri koyduktan sonra arkadaşlar fabrikatörde öğütücüyü üreteceğiz. Daha sonrasında öğütücüyü istediğimiz herhangi bir yere, base'in herhangi bir yerine koyacağız. Şimdi hemen ben onu göstereceğim ufaktan. Topladığımız malzemeleri fabrikatöre koyduk varsayıyoruz. İçerisine benzin koyuyoruz. Fabrikatörünü açıyoruz ve öğütücümüzü üretiyoruz arkadaşlar. Petrolü nereden bulacağınızı söyleyeyim. Petrol karlı bölgelerde siyah, böyle siyah madenler olarak gözükür. Ya da çöl bölgesine petrol pompası koyarak petrolü elde edebiliyorsunuz. Onun da bilgisini vereyim. Hemen ben öğütücü üstümde bir tane öğütücü üretmek istiyorum. Hızlıdan göstereceğim. Evet, siz bu öğütücüyü fabrikatörde ürettikten sonra istediğiniz bir mekana hemen koyabilirsiniz. Ben de şuraya öğütücü için bir ufak bir mekan yapacağım. Şöyle öğütücümü de bu şekilde koyuyorum. Arkadaşlar öğütücüyü koyduk. Öğütücüyü çalıştırabilmemiz için benzin gerekiyor. Şimdi ben öğütücüye biraz benzin getireceğim. Benzinin nasıl yapıldığını da hemen kısaca anlatayım. Deri ile petrolü rafineri ocaklarında eritmeniz gerekiyor dostlarım. Şimdi arkadaşlar bakın, öğütücüde olay çok basit. Saman üretmek için odun koymanızı istiyor. Bakın koydum. Bir tane odun alıyor, 5 tane saman veriyor. Çakmak taşı üretmek için taş istiyor. Koydum.
İki tane taş alıyor, bir tane çakmak taşı veriyor. Bu shell fragmente girmeyeceğim. Bunun bizim için önemli olan kısmı bunlar değil. Bunları şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Base'de level atlatmak istediğiniz hayvanınız varsa, 2-3 kişi oynuyorsanız, arkadaşlarınız hayvanların, dinoların üstüne bindiğinde siz burayı seri bir şekilde çalıştırırsanız şunun gibi seri seri level gelecektir. Sürekli exp gelecektir ve bu sizi hızlı kasmaya şey yapar. Ama bizim amacımız bunlar değil arkadaşlar. Öğütücüdeki en iyi olay bulduğunuz malzemelerin öğütülmesi. Yani değersiz, ben bunu kullanmıyorum ya işe yaramıyor dediğiniz malzemeleri alıyorsunuz, buraya atıyorsunuz, öğütüyorsunuz. Örnek ben hemen göstereyim. Bir tane arbalet atıyorum. Bakın arkadaşlar. Ben grind dediğimde arbaletimi kıracak. Ve arbaletin malzemesini verecek. Görmüş olduğunuz gibi. Bunun bir taktiği şudur. Gaçalar var oyunda. Gaçaları koyarsınız. Gaçalar sürekli eşya üretir. Sürekli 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 böyle silah üretir, zırh üretir, işte kazma üretir, balta üretir. Siz bu malzemeleri böyle seriden öğütücünün içine atarsınız. Şu şekilde. Bir tane de tüfek atalım hatta. Şöyle. Ve grind al dediğinizde bütün malzemeleri öğütür, size ham madde verir. Yani işinize yaramayan bütün malzemeleri bunun içerisine atarak sizi ham madde derdinden bir nebze olsun kurtarabilecek bir alettir. Ben çok severim bunu. Ve dediğim gibi başlangıç seviyesinde eğer yapabilirseniz hızlıca ya da ilerleyen seviyelerde bunu level atlamak için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane hayvan teyimlediniz. Getirdiniz base'e, level atlatmanız gerekiyor. Dışarıda hayvan kesmeyle uğraşmak yerine 3-4 tane öğütücüyü atıp arkadaşınız çalıştırırsa ve siz o dinonun üstünde oturursanız sürekli exp gelecektir ve hızlı bir şekilde hayvanı kasabileceksiniz. Evet, endüstriyel öğütücü de bu şekildeydi arkadaşlar. Aklınıza takılan soruları bizlere sormayı unutmayın. Videomuz burada sona eriyor. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.